Evet değerli izleyiciler, yeni bir su damlası programıyla karşınızdayız. Tabii bayağıdır bu programı çekmedik, biz de özledik. YÜZÜAK firmasıyla beraber biliyorsunuz biz ülkemizde aslında suyun önemini anlatan, tarımda bilinçli sulamanın önemini anlatan bir seri olarak yıllardır bu programları çekiyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Konya'dayız, Meram'dayız. Ee, burada Jet kırk e, sulama başlıkları var Yüzüak'ın. Ee, onun çalışmasını sizler için ekrana getireceğiz. Burada çiftçilerimiz var, dostlarımız var. Güzel bir söyleşi olacak. Şu bir gerçek biliyorsunuz, artık su savaşları başlayacak dünyada. Su olmazsa olmaz. Bu sene de çok e, yoğun kur, kuraklık e, maalesef yaşıyoruz. Özellikle İç Anadolu bölgesi, Konya bölgesi başta olmak üzere. Dolayısıyla su bizim için çok kıymetli. Programın isminde olduğu gibi bir damlası bile kıymetli. Bu konuda da YÜZÜAK yıllardır bilinçli sulama ile ilgili gerçekten çok güzel çözümler üretiyor. Biz de ta Urfa'dan Edirne'ye varana kadar birçok alanda, birçok üründe makinelerini artı başlıklarını sizler için ekrana getirdik. Yine yanımda her zaman olduğu gibi İlker Bey var Yüzüak'tan ve dostlarımız var. Müdürüm yayına hoş geldin. Bayağı ara verdik ama pandemi falan girdi, iyi oldu.
Teşekkür ederim Bey. Siz de hoş geldiniz. Evet, korona sebebiyle iki yıl ara verdik.
Evet. Şimdi ben anonsta söyledim. Su gerçekten çok kıymetli. Artık yani e, hayat eşittir su.
Kesinlikle.
Tarımda da çok önemli. Bu bölgede ciddi sıkıntı yaşıyor.
Korona ile birlikte gıdanın önemi de daha net anlaşıldı.
O da ortaya çıktı.
Tarımın önemi daha iyi anlaşıldı.
Aynen öyle. Şimdi Yüzüak'la biz birçok çekimler yaptık.
Evet.
İstersen şöyle yapalım. Bir özetleme yapalım. Ee, şu anda neler yapıyoruz? Yeni ürünlerimiz var mı? Ee, bir, bir önceki yıl yaptığımız çalışmalar ve başlıklarımız söz sende.
Genel olarak YÜZÜAK yağmurlama başlıkları ve hareketli tamburlu sulama makineleri üretiyor. Tüm çiftçilerimiz artık biliyor bunu. Yeni bir şeyler var mı? İşte geçen, pardon, e, bu sezonun başında üç çeyrek plastikte Atom on dört diye yeni bir tabanca yaptık. Gezginin birkaç farklı varyasyonunu sahaya çıkardık. Ama bu bölgede genel olarak Jet serisi gidiyor. Konya ve civarında diyelim. Ondan sonra çünkü e, ekilen bitkilerin çoğunluğu mısır, yonca türü yem bitkileri. Bunlar da yoğun suya ihtiyaç duyan bitkiler. Jet serisi burada çiftçilere güzel performansıyla destek sağlıyor. İşte demin dediğimiz gibi korona sebebiyle gıdanın ve tarımın önemi anlaşılınca mevcut tarım arazilerini büyütmek mümkün olmadığı için aynı alandan daha fazla verim nasıl alınacak hep konuşuyoruz. İyi sulama, iyi gübreleme, iyi besleme, doğru tohum, doğru teknikler.
Bilinçli sulama.
Sulama bunların ayağından bir tanesi. Onda da biz burada işte yağmurlama tabanca, e, yağmurlama sulama başlıklarımızda çiftçilerimize de destek oluyoruz.
Peki bu suladığı alanına kadar biraz çalışma e, özelliklerinden bahsedelim. Kaç bar suyla çalışıyor, basıncı ne e, ve ıslattığı alan.
Burada şu an e, çalışan tabanca Jet kırk diye adlandırdığımız model. Bu tabanca on beş tonla kırk ton arası saatte su tüketebilen, işte yirmi metre ile kırk metre arasında da yarıçap tek tarafa atış yapabilen bir model. Bunda on dört numaradan yirmi iki numaraya kadar işte on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki milimetrelerde nuzullar geliyor. Kullandığınız pompanın gücüne göre, basma kapasitesine göre uygun nozulu takıyorsunuz. Şu an burada on sekiz milimetre nozul var. Tabanca altındaki çalışma basıncı da üç bar civarı. Atış yarıçapımız rüzgarsız otuz metre civarında. Yani otuz otuz altmış metre çap suluyor. İşte bir anda ne kadar yer sular, onların bilgilerini falan uygulayan çiftçilerimize birazdan soralım. Onlar daha sağlıklı bilgiler versinler.
Tamam, o zaman inşallah e, iki bin yirmi ikide yenilikler var mı? iki bin yirmi bir bitiyorken onu da alalım.
iki bin yirmi ikide bir yenilik yok. İnşallah bu korona belası ortadan kalkar. Herkes sahaya iner. Fuarlar yeniden yapılmaya başlanır. Biz de sahaya ineriz, çiftçilerimize temas ederiz.
Ona göre yeni işler yaparız inşallah.
Yeni işler yaparız imkan oldukça.
Evet. Bayimiz var yanımızda. Bir tanıyalım.
Halit Bey var.
E, yayına hoş geldin. Seni bir tanıyalım.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Konya Sutar Yağmurlama YÜZÜAK bayisiyim.
Evet.
Ee, Yüzak'ın,
Şimdi Konya eşittir tarım. Eşittir su çok önemli.
evet,
Tabii. YÜZÜAK'ın size sağladığı faydalar, çiftçilerin e, ilgisi, merakı, ilk nasıl karşıladılar, sordukları sorular söz sende.
e, çiftçilerin e, Yüzak'tan e, yana tercihleri e, işçilikten tasarruf ve e, e, kullanım kolaylığından dolayı çiftçilerimiz daha çok bize bundan ötürü geliyorlar. E, sulama başlıklarını kullanıyoruz. YÜZÜAK'ın e, müşterilere <clears throat> tavsiyelerimiz işte basınç basıncına göre öneri yapıyoruz. İşte su, suyun e, tonajına göre ürün belirliyoruz. E, ürünlerimizi e, yüksek basınçlı e, pompalarda öneriyoruz. E, basıncı iyi olan pompalarda. E, Konya'da biliyorsunuz Konya tarım şehri. E, Konya, daha çok Konya'da kullanılıyor bu ürünler. E, biz de satışını yapıyoruz. E, Konya Meram Karayük Mahallesi'nden e, Abdullah abimin yonca tarlasında e, kurulum yaptık. Kendisine uygulama yaptık tarlasında. on dekarlık bir tarlada üç tane jet kırk sulama sistemi çalıştırdık. Abi görüşlerin neler?
on dekar dediğim buranın dekar hesabı farklı.
Konya, Konya dönüm olarak da iki bin beş yüz dört dönüm.
Konya dönümüyle e, dört dönüm, dekar olarak da e, on dekar yere e, uygulama yaptık.
Dört dönüm. Evet.
Abi görüşlerin neler?
Mikrofonu al. Önce bir kendini tanıt abi.
Abi ben Konya Meram Karayük Mahallesi'nden emekli eczacı kalfası emeklisiyim. Burada aynı zamanda çiftçilik de yapmaktayım. Çiftçilik yaparken de bu süreç içerisinde yoncadır, mısırdır, buna benzer e, ekinler ektiklerimiz var. Bu zamana kadar da kullanmış olduğumuz yağmurlama sistemlerinde örneğin yetmiş tabanca biz kullanıyorduk. Ama jet kırkı aldıktan sonra biz bunu kaldırmış olduk.
Yani iki üç tane jet kırkla bunu tedariğe gidermiş olduk.
Yani bir malzemeden tasarrufun oldu.
Aha bu, evet, bir de emekten.
Evet.
Niçin?
Emekten. İç...
Çünkü tarlanın içerisinde normalde sulama yaparken en az beş hat vardı.
Kaç at vardı?
O beş hatta da minimum en kötü ihtimalde altmış beş yetmiş tabanca oluyordu. En azından onu kaldırınız. Biçerken mesela sorun oluyordu. E, toplama vesaire aktarma gibi.
Toplaması hep problem.
Hep elemanla olmak işiydi.
Evet.
Ha, o beş hat tek hatta düşmüş oldu. Tek taraflı şekilde. Ve de almış olduğumuz arkadaşın da tavsiyesi üzerine bayiye gittik. Bayinin tavsiyesi üzerine aldık. Çok memnunuz. Bu sene kullandık. Hatta buradaki mahallemizdeki, köyümüzdeki arkadaşlara tavsiyede bulunduk. Onlar da bayağı e, memnunlar. Onlar da aldılar bizle beraber. Onlar da kullanıyorlar. Biz şu anda kullanmış olduğumuz Jet kırktan çok çok memnunuz. Ha bir dahaki seneye biraz daha arttırma ihtimalimiz var. Çünkü arazilerimiz olduğu için bunu almak zorundayız. Biraz daha çoğaltacağız yani. Mesela şu anda benim üç tane var ama üç tane de alacağız yani.
üç, üç taneyle toplam kaç dekar yer suluyorsunuz?
Abi şu anda on dekar. Rahatlıkla suluyor yani. Rahat suluyor. Ha boşluklar var mıdır? Vardır. Oraya da akıllı tabancalarla bunu telafisini gideriyoruz yani.
Yani şimdi bir, e, işçilikten tasarrufun oldu. İki, zamandan.
Maalesef.
Üç, daha su kullandın daha fazla.
Zamandan. Evet. Efendim biçerken er, mesela en sorun, en sıkıntı ne? Biçerken mecbur boruyu aktarmanız gerekiyor. Yonca biçerken, tamburluğu kullanırken mutlaka iki tane, üç tane eleman olması gerekiyor. Ama bu olay bitti.
Ama şimdi tek başınıza yapabiliyorsunuz.
Bunu tek başına yapabiliyorsun. En azından motordan inersin, o boruyu kaldırırsın, yandan devam, devam edersin. Yani olsa en azından bir rahatlık. Yani bize göre öyle olmuş oluyor yani. Ha çıkaranlardan Allah razı olsun diyelim yani.
Amin.
Yani yenilikler her zaman yeniliktir yani.
Ve tav- tavsiye de ediyoruz yani kullan.
Yani günümüzde geçtiğimiz zaman tabi ediyoruz. Yani. Bizim şu anda mesela Karayük mahallemizde mahalle olaraktan ihtimalen yani herhalde en az on komşu almıştır. Bu jet kırktan da en kötü ihtimalde belki de herhalde bir otuz tane vardır, yirmi beş otuz tane vardır bizim mahallemizde yani. Herkes de memnun. Aynı zamanda arkadaşımız, komşumuz bu da tavsiye bizde gördü, tavsiye ettik. Bu da aldı, arkadaşımız da aldı. Şu anda bulunduğumuz arkadaşımızın malikanesi diyelim.
Evet.
Arkadaşımıza verelim isterseniz.
Evet, evet. Abi yayına hoş geldin. Bir mikrofon al. Değerli dostlar şunu söyleyeyim. Gerçekten hayattan tanımakta zevk aldım. Abilerden bir tanesi İbrahim abi. İnşallah. İbrahim dedi misin?
İbrahim, İbrahim.
İbrahim abiyle inşallah balığa gideceğiz. Beş gün o gidiyor da ben iki gün takılabilirim. Fazla takılamam.
Sen takıl bana beş gün.
İnşallah. İnşallah. Abi seni önce bir tanıyalım.
İsmim İbrahim Çolak. Konya Meram Karayüz'de oturuyorum. Önceden sarraflık yapıyordum. Çiftlik kurdum. Çiftlikteyim. Bu Jet kırkı Abdullah abim yonca sularken gördüm. Ee, çok hoşuma gitti. Ben e, yoncam yok. Ben Mısır'da kullanıyorum. Gönen yaparken kullandım. Çok hoşuma gitti. İşçilik bizi en bıktıran işçilik. İşçi bulamıyoruz. Hani paranla hani diyorlar işçi yok, işçi yok. Arkadaş işçi olmayan e, güzün benim yanıma gelsin. Baharın gelsin. Bizde iş çok. Hani işçi bulamıyoruz. Bunu gördüm orada. Hoşuma gitti. Abdullah abiden şey yaptım.
Ondan sonra Halit arkadaşımı zaten önceden tanıyordum. Boru alıyordum. Onlardan e, tüm şeyimi oradan karşılıyordum. Sağ olsun bana iki tane deneme amaçlı getirdi. Arkadaş kalsın dedim, bu bana çok iyi geldi. Niye? İşçilik yok. Kurdum, gönen yaptım. Gönen de çok güzel oldu.
Gönen dedi tavlama bu
Ha
Tavlama.
arada.
tavlama. E, biz de gönen, e, gönenleme deriz yani.
Ya ben anladım da diğer izleyici
Mısır, ha.
Evet, diğer izleyiciler her bölgede farklı isim var ya, o yüzden.
anlamayabilir. Tavlama.
Mısır ekmeden önce ha,
Toprağı tavlamak için.
Tavlama.
tavlama. Eğer normalde üstüne yaptığın zaman sıkıştırıyor, zor çıkıyor.
Mısır ekmeden önce.
Ama tavlamada mısır çok güzel çıkıyor. Mısır çıktıktan sonra devam devam mısır maşallah hiçbir tane tohumum eksik olmadı. Niye? Çok güzel sulayıyor.
Yani mesele sadece sulama değil, aynı zamanda ekim öncesi tarlayı hazırlamakta da kullanılıyor.
Tasarruf. He, sudan da e, evet. Yani şeyden önce, ekimden önce.
Onu çekmiştik bir yerde. Nerede? Şey,
Sivas'ta çektik.
Ha,
Sivas'ta çekmiştik. Ya, adam
Evet, geçen
ben tavlamadan başladım zaten.
çok evet.
Ben hani bu
Çok da verimli, güzel oluyor.
Mısır çıkımında
Evet.
hiç e, tohumda hata yok.
e, ara vermiyor.
Evet.
Tohumda hata yok. Tamamı çıkıyor. Bir tane tohum eksikliği yok. Hoşuma gitti. Allah nasip ederse ben biraz tarla biraz var. Herhalde tamamına e, sıralayacağız yani.
Ya yani A'yız biraz. İbrahim abi bu bölgenin biraz A, A'sı.
Yok estağfurullah değil de yani ben mısır ağırlıklı şey yaparım.
Evet.
Abdullah abim yonca ağırlıklı şey yapar.
Evet.
E, hoşumuza gitti. Gerçekten de e, güzel bir şey. Ta, hani arkadaşlara tavsiye ederim. Çiftçi arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Yani e, şey değil. Ha, en önemlisi mısırın içinde değilsin, dışındasın, atıyorsun. Toplaması kolay. Ha, borunun tanesinin kaç lira olduğunu arkadaşımız bilir. Tek hatta işi bir götürüyoruz. Ama şimdi bizim arkadaş zarar etti. Niye? Boru satamıyor.
<laughs> Güzel.
Tabii.
Bak, bak programın, programın en güzeli bu.
Boru satamıyor. Borudan zarar ediyor. Tabii.
Sen bu işe girersen o diğer sattığı bütün borular.
Efendim da, damlamadır, efendim e, yağmurlamadır. Abi tasarruf.
Tabii.
Evet.
Şimdi ondan zarar ediyor.
Neyse bu buradan çıkarır onu. Bunlar tüccar adamı sen var ya.
Yok, Allah razı olsun. Uygun da veriyorlar. Teşekkür ederiz yani. Hani, ama öbür taraftan zarar etti.
İbrahim abimiz de bu yörenin en iyi çiftçilerinden. Yani burada ekim zamanının işte abi ekelim mi, zamanı geldi mi, tonaj konusunda çok iyi tonajlar alır. Çiftçi buranın, yani bu bölgenin çiftçisi İbrahim abi sözü geçen birisi. Ee, ve bize sağ olsun Abdullah abim, İbrahim abim bu yörede tabanca konusunda mesela yardımcı oldular. Dediler ki işte buraya kurduğumuzda gelenler gördü ve bize çok iyi <clears throat> müşteri portföyü oluştu. Müşteriler gördü. Şimdi bunu biz e, müşteriye anlattığımızda ister istemez bir uzaklık oluyor. Müşteri acaba satmaya mı çalışıyor diyor. Ama bunu müşteri burada kendisi çiftçiden duyduğunda daha güzel oluyor ve güveniyor ve alıyor. Aldığında memnuniyetini bize gideriyor. Yani söylüyor ve bu, bu konuda mesela bize yardımcı oldular. Kendilerine buradan teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür
Teşekkür ederim. Efendim
Bize teşekkür ederiz.
ederiz.
Evet.
gördüğünüz,
Allah razı olsun.
Abi.
gördüğünüz gibi canlı örneği yani.
<laughs> Evet.
Şöyle vereyim abi.
Göründüğü gibi canlı örneği maalesef.
Evet İbrahim abi.
Abi.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Kardeşim Allah razı olsun yapanlardan, tavsiye edenden, Abdullah abimden, satandan hepsine teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Yani,
Şimdi mikrofonu biz e, şu küçük hanıma bir verelim mi? Gamze Hanım.
bu da benim küçük kızım.
Şimdi Gamze'nin şöyle bir özelliği var.
Heh.
Kitap okumayı çok seviyor. Bir daha biz buraya gelirsek inşallah böyle bir koli getireceğiz Gamze'ye. Seni bir tanıyalım, hoş geldin.
Merhaba, benim adım Gamze Nur Çolak.
Evet. Çiftçi olacak mısın?
Daha çok... Efendim?
Çiftçi olacak mısın? Okuyacak mısın?
Hayır, okuyacağım ben.
Olmayacaksın. <laughs> Ay ay. Abi teşekkür mikrofonu.
Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Siz de onu aynı zamanda siz de unutmayalım yani Köy T V olaraktan.
Mikrofon.
Hani siz buraya kadar zahmet verdiniz, buraya kadar geldiniz. Yani bizleri en azından görüntülediniz. Yani sizin için de çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Ayağınıza sağlık.
Bizim işimiz bu. Bizim için dünyanın en zevkli işi bu.
Bir...
Evet, biz biz zaman zaman zaten hani Köy T V seyrediyoruz.
Çiftçiyle köylüyle olmak. Allah razı olsun.
Bazı eksiklerimizi oradan tamamlıyoruz.
Allah razı olsun.
Yani bayağı gelişmiş olduğu için.
Allah razı olsun.
Efendim çok teşekkür ederiz yani.
Ha ben de çok teşekkür ederim. Programımız devamlı izliyordum. O güvercin merakı. Bende güvercin merakı var.
Ya var ya İbrahim abi bomba.
Bende gü güvercin merakı vardı.
Güvercin işi var, balık işi var.
Oradan bakıyordum. E, güvercin, ondan sonra e, köpek.
İnşallah.
Bende tüm merak var. Ama balık dediğin her tarafım duruyor.
Şimdi gideceğiz değil mi sen de balığa?
Önce iş.
Önce iş.
Suladık mı devam.
Tamam. <laughs>
Suladık mı devam. Ama jet kız bize çok zaman ayıracak.
İnşallah.
Çünkü basitleştirdi.
Değil mi? Abi teşekkür ederim.
Av mevsimi de açıldığı zaman doğru mu?
Açıldı açıldı. Şu anda açık.
Açık mı? Tamam, İlker'i de alacağız.
Aa, hem
Ben de geleceğim. Ortada bir yerde buluşalım.
Abi beni unutmayın.
tamam buyurun. Heh.
Sen İbrahim abiyle beraber gel.
Bir şey söyleyecek mi İlker sen?
Evet, söyleyeceğim.
Şey, tamam, evet. Mikrofonu uzatalım.
Buyur kardeşim.
Teşekkür ederiz. Tüm çiftçilerimiz bunu yapandan Allah razı olsun dediler. Bu arada bunu yapan, bunu ilk üreten fabrikamızın kurucusu Almanyalı Mehmet diye tanınan Mehmet Yüzüak.
Yani rahmetli oldu.
Evet, Cuma günü rahmetli oldu. Bunu Türkiye'ye kazandıran, bu tabancayı ilk yapan kendisi.
Yani bu programı çek. Biz de rahmet diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin buradan herkesin huzurunda.
Tolga Bey'e de başsağlığı diliyoruz. Bihter Hanım'a da hepsine.
İyi ki yapmış ki bugün biz Tolga Bey bu ürünü geliştirdi, biz sattık.
Evet.
Herkes kullandı.
Ama bu çok güzel dua değil mi? Yani yapanlara Allah razı olsun diye.
İşte kırk yıl önce yapılmış bir ürün. Bugün buralara geldi. Jet otuzla başlıyor maceramız. otuz beş, kırk, elli, elli beş, altmış beş, yetmiş. Onun yanında bir sürü endüstriyel tipimiz var. Atom serisinde onlarca modelimiz var. Ondan sonra işte tamburlu makineler yapıldı. Hepsi Mehmet amcanın başlattığı Jet otuzla oldu. Türkiye'de o tarihe kadar böyle bir şey üretilmiyordu. İlk o üretiyor.
Evet. Tekrar rahmet diliyoruz.
Oradan bugünlere geliyor.
Evet. Evet, e, dostlarımıza teşekkür ediyorum. E, bizim için de gerçekten yani gerçekten güzel bir söyleşi oldu.
Sizin de emeğinize sağlık.
Her zaman şunu söylüyoruz değerli dostlar.
Teşekkürler.
Su olmazsa hayat olmaz. Dolayısıyla bizim e, daha az girdiyle daha fazla hasat etmemiz lazım. Nüfus arttı, e, topraklar azaldı, sularımız çekildi. Konya'da bu çok problem biliyorsunuz. E, tabii ben geçen yıl bir Tarım Bakanı'na çağrı yapmıştım. Bu e, damla, şey vahşi sulama ile ilgili özellikle Güneydoğu'da ciddi sıkıntı vardı.
E, bu bölgede var mı yok mu çok bilmiyorum ama bu vahşi sulama işinden artık vazgeçmemiz lazım. Böyle akıllı sistemlerin, yeni teknolojilerin e, içine girmemiz lazım. Bu suyun kıymetini bilmemiz lazım. Çünkü su olmazsa olmaz. Şimdi ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. E, su olmazsa onları da söndüremiyoruz. Dolayısıyla suyumuza sahip çıkmamız lazım. Konya bizim başkentimiz tarımda. Türkiye'nin kalbi. Ama burada da maalesef yeraltı suları artık yüz seksen metre, yüz elli metrelere kadar indi. Dolayısıyla üreticilerimizin e, bu işe sahip çıkması lazım. Abilerimiz anlattı. beş at yerine tek at, üç iş yerine kendiniz yapıyorsunuz. Daha az su, daha güzel verim. E, dolayısıyla bizim de amacımız bu. E, biz de tekrar Mehmet Yüzüak amcamıza rahmet diliyoruz. Tolga Bey'e, onun nezdinde bütün dostlara başsağlığı diliyoruz. E, iyi ki böyle bir e, teknoloji getirdi, memleketimiz üretti. Allah razı olsun, biz de buradan dualarımızı iletelim. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde su damlasında tekrar karşınızda olmak üzere. Konya'dan hepinize hayırlı günler diliyorum.